Evet arkadaşlar merhabalar. Bu videomda Murat'ın yanına geldim. Bir tane 83 model W123 kasa Mercedes aldım. 200 dizel. Ona göstermek istiyordum. Geldim gösterdim işte neler yapabiliriz, ne yapabiliriz falan diye. O arada tabii biz test sürüşüne çıktık. Test sürüşüne çıktığımızda vites geçişlerinde sıkıntı olduğu için geri dükkanın önüne geldik. İşte baktık, üst debriyajı ve alt debriyajında sıkıntı vardı. Yani debriyaj ayırmadığından dolayı vites geçmiyordu. Bundan dolayı da mecburen şimdi birazdan dışarı çıkacağız Murat'la. Göstereceğim zaten. Murat da bayağı yoğun işleri var sağ olsun. Elinden geldiğince bana yardımcı olacak. Dayıcım nasılsın?
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Görmüş olduğunuz gibi eskiye nazaran burası bayağı bir genişledi, büyüttü. Emekleri, çabaları sayesinde bu şekilde oldu. Sen ne yapıyorsun Murat?
İyi, çok şükür.
Nasıl gidiyor?
Biraz yoğun işte, biliyorsun dizi var.
<laughs>
İşte araç restoreleri.
Evet.
Her gün ayrı bir savaş arabalarla devam ediyor.
<laughs> Biliyorum.
Savaş bitmiyor.
Şöyle gösterelim biraz. Burada bir aracımız var. Bunu bir yaptılar yeni go-kart şeklinde. Bir müşterisi istemiş. Burada yine restore edilen bir araç var. Şurada yine videosunu çekeceğiz. Kendileri, siz de çekiyorsunuz herhalde değil mi?
Evet, bunun videosunu ben de çekiyorum.
Camaro almıştı.
96 Camaro'nun modifikasyonu.
Aynen. Aynen. Bunların hepsi, parçaların hepsi Amerika'dan geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi manifold, külbütör kapağı, fren diskleri, her şeyi burada. Bu şekilde göstermiş olduk size. Dışarıya doğru geçelim. Benim arabayı gösterelim.
Evet, arabaya gidelim.
Parçalar da zaten aracın bagajında. Benim yavru da duruyor orada işte. Hayırlısıyla. Taner ustamız da şu aracı bitirdikten sonra benim araca geçecek. İşte burada araç bu arkadaşlar. 83 model 200 dizel. Bunu bir üniversitede okuyan bir kardeşimden aldım ben, Korkut'tan. O biniyordu. Abi alır mısın? Biz de böyle bir şey düşünüyorduk zaten. Hatta Murat'ta da dizide oynattığı W123'ü var yine. Aynı benzinlisi bunun, otomatik vitesi.
Benzinli. Benzinli otomatik yolda.
Benim araç dizel ve manuel. Bu şekilde. İşte döşemelerinin yaylarında sıkıntılar vardı. Onları döşemesini yaptırmadım ama sadece yaylarını yaptırdım koltukların. Çökmüştü koltukların yani yayları. O şekilde de bunu yaptık. Şimdi almış olduğumuz parçaları tabi üst debriyaj, alt debriyaj setini aldık ama merkezlerini.
Merkezi.
Onun dışında işte frenlerde de sıkıntı vardı. Frenlerin de biz hem diskleri aldık.
Disklere.
Şöyle gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi bu ön disk.
Ondan sonra aracın arka diski sıfır.
Çok güzel.
Evet yani iyi. Şu ön balataları bunlar sıfır. Yine 4U marka arka balatalar. Şunlar debriyaj merkezi. Şu üst merkezi. Değil mi? Bu üst herhalde aynen.
Evet.
Bu üstü. Şu da altı.
Altı küçük
İşte kendi yine 4U'nun fren temizleme balatası var. Balata temizleyici spreyi var. Dot. Bu da alt. Murat. Yalıtım malzemesi aldım. Bazı yerler ön göğsün altında bazı yerler var, oraları kaplamak için. Bu şekilde aracımızın parçalarını değiştireceğim. Ondan sonra bakalım. Araçla ilgili işte yaptığımız şeyleri ufak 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 böyle paylaşacağız ki neler yapmışız. W123 hakkındaki bilgilerimizi aynen neleri değiştirdik, ne yapacağız onları göstereceğiz size.
Neleri değiştirdik? Neleri değiştirdik? Düzelttik.
Tabi ilerleyen aşamalarda kaportada bazı çürük yerler var. Oraları da
Boya, kaporta boya olarak biraz bakım elden geçecek.
boya olacak. Hı hı. Tabii elden geçecek. Ön farları değiştirebilirim. Ön panjuru değiştirebilirim.
Ayarları falan biraz yerinde deyip.
Aynen. Onları tek tek hepsini yapacağız. Arkadaşlar Taner ustamız bu aracı bitirdi. Birazdan benim araca başlayacak. Dediğim gibi bu parçaları değiştirdikten sonra gayet güzel olacak. Zaten motorunda ve yürüyeninde bir sıkıntısı yok. Bir de aldıktan sonra şöyle bir durum var. Talip Usta vardı. Onun orada sol salıncakla iki amasörü de iki arka amasörü de değiştirdim ben. Onları da yaptırdık. Herhangi bir yani frenler dahil amasörler, bir de esrotu vardı. O da değişti bu arada. Onların tabii videolarını çekemedim. Aracın alt takımı ile ilgili bütün problemleri çözmüş olacağım. Zaten dediğim gibi motorunda da çok şükür herhangi bir şey yok. Bakımları tam. Bir ilerleyen aşamalarda sadece yağını değiştirebilirim. Bir onu değiştireceğim. Ondan sonra da ufak tefek kozmetiğiymiş işte. İşte aynalarıymış, ön panjur, işte çürük yerleri vesaire. Yavaş yavaş yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar arabayı kaldırdık. Taner abi sağ olsun kaldırdı. Tabii geçen akşam olmuştu. Onun için bırakmıştık. Ertesi gün geldim ben tekrardan, şimdi değiştirmeye başlamış. Ön taraftan başlamış. Abi bu diski mi kırıktı bunun?
Evet.
Diski kırıkmış.
Burada kaldı.
Arkadaşlar onu da gösterelim size aracın. İyi ki de değiştirmiş bu parçaları. Bakın.
Göbeğinden ucu tutuyormuş, kırılmış. Allah korusun. Yani. Yolda giderken kırılsa falan Allah muhafaza.
Tabii ki ya. Zarar ziyan olur yani.
Evet. İşte bunları çıkartmış. Şunu bir fırçayla temizlemiş. İçindeki yağları değiştirmiş. Onun dışında bu tarafa geçti şu an. Şöyle göstereyim. Arka taraf değişecek. Onları sökmüş. Bu tarafı da zaten sökmüş. O da değişecek. Komple disk balatalarının hepsi değişmiş olacak aracın. Yeni disk, yeni balatalar 10 numara oldu. Görmüş olduğunuz gibi aracımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar, Tamer ustamız işte bu şekilde zımparalıyor güzelce. Diğer ön tarafı güzelce temizlemiş, tertemiz olmuş. 10 numara olmuş yani. Güzelce kullanacağız. Çünkü bu jantları da ben boyayacağım zaten. Bu lastikler değişecek ileride. Bunların arka tarafında biraz önce gösterdi. Hatta şöyle kaldırayım ben de. Arka tarafı oksitlenmiş bakın. Bayağı bir yapışmış. Aynı lastik yani jantın içindeki gibi burada da varmış. Onları her yeri temizledim diyor güzelce. Biz bu jantı da daha sonra zaten hem temizleyeceğiz hem güzelce boyayacağız. Lastiği de değişecek aracın. Tertemiz olacak. O işleri de yağlandı. Yeni yağ ile yağlanınca da çok tertemiz olur. Tamer abi.
Evet.
Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Ondan sonra o taraf. Şu şeyleri nasıl yapacağız Tamer abi?
Ne demek?
Bu bijonların şeyleri farklı ya. İçine bakın.
Bijonları artık en iyi bir şekilde bakacağız çaresine. Bakacağız abi çaresine. Bunun değişmesi lazım.
Olmadı, değiştireceğiz abi, ne yapalım. Durum bu arkadaşlar. Devam ediyoruz. En iyi şekilde aracımızı yapacağız. Çünkü alt takım çok önemli. Motor çok önemli. Kaportada da dediğim gibi çürükler falan var. Ufak tefek ama onlar sonraki işlemler. Onları da yavaş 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 elimden geldiğince yapacağım. Burada gördüm W123 grubunda bir arkadaş vardı. Şu altta kapaklar var. Şu göğsün tutan kapaklar şöyle. Şunlardan üretmiş arkadaş. Onlardan sipariş edeceğim. İşte pedal seti alacağım, yenileyeceğim. Çünkü bunun mesela yok. Onları yapacağım. Bunun içindeki ışıkların bazıları ölmüş. Gösterge ışıklarını değiştireceğim. Zaten Korkut vites topuzunu değiştirmişti. Sağ olsun. Ufak tefek işte Araba gürüyor yani, her şeyinde bir elektriksel aksamında bir sıkıntı yok ama yine de toparlayacağız, bakacağız eksik gedik bir şey var mı diye. Bu göğsüyle ilgili daha sonrasında boyama aşamasında işte bir işlem yaptıracağız. Ya yenileteceğiz, yapıyorlarmış, öyle iyi olur mu olmaz mı onu bir araştıracağım. Veya kaplanabilir mi? Veya sıfır orijinal bulabilirsek ikinci el veya sıfır çok pahalıysa öyle bir şey almayı düşünüyorum. Ona göre bakacağım artık, duruma göre. Evet. Bu da sağ taraf. Çok güzel olmuş abi, eline sağlık.
Olasın.
Güzelce oturtturup. Bunların diğer arabalardan göre farklı diskleri, fren balataları.
Evet, çok bak. Konumu değişik ya.
Hı hı. Hem içten tutuyor hem de dış taraftan arkadaşlar. Öyle direkt takmalı değil yani.
Mercedes diyorsun ya.
Tabii canım.
Kalite.
83 model araba ama yani düşünmüşler adamlar, yapmışlar.
Arabanın kralı bu.
Evet. Güzelce şimdi temizledi Tamer abi. Onları sıkacak. Evet, şimdi balatayı yani diski taktık ama parçasına şöyle bir durum ortaya çıktı. Onun şimdi oraları temizliyor Tamer abi. Şunu gösterelim de size bir göstereyim. Abi şu deminki şeyi gösterir misin? Değişecek. Arkadaşlar bakın şu içerideki ışığı tutalım abi. En azından daha iyi görünür. Bakın şuradaki parça. Şu ara parça değil mi abi?
Evet, şimdi.
Tamir takım mı oluyor bu?
Evet.
O değişecek. Onun da siparişini geçtik. Onu da yarın getireceğim ben. Vereceğim. Değişmeye devam edecek araç. Yani hepsi, her şeyi dört dörtlük elimizden geldiğince yapıyoruz ki sıkıntı olmasın, problem olmasın. Aracımızın alt takım dediğim gibi gayet güzel olsun. Çünkü ben kullanacağım aracı. Tamam yani çürükleri falan var ama bu şekilde kullanacağım. En azından alt takım kusursuz olursa hani şey açısından yoldaki gidiş, frenin tutması vesaire şeklinde gayet güzel olur. Onun için yapmışken dört dörtlük yapalım ki tertemiz olsun aracımız.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Geçen gün bırakmıştım akşam, ertesi gün geleceğim diye. Gittik işte diğer parçaları da aldık. Tamer abiyle beraber. Onları da ben getirdim. Şöyle göstereyim. Bu arada tabii bazı aksilikler çıktı. Onları da anlatacağım şimdi. Abi bu alt debriyaj merkeziydi değil mi? Bu değiştirdiğimiz Tamer abi. Arkadaşlar alt debriyaj merkezinde hata çıktı. Gittik orijinalini yine aynı şekilde Arma Oto'dan aldık. Şu üstünden çıkan. Bizim aldığımızda şurası farklıydı. İşte o arada şu parçayı kullanacaktık. O parça da yere düştü, kırıldı, gevremiş artık eskiliğinden. Allah'tan Arma Oto'da Mercedes logolu amblemli orijinal ara aparatını bulduk, onu aldık. Böyle. Şu yine alt debriyaj merkezi. Bunun aynısı. Şunun aynısı. Meyle marka. Bu şekilde. Bunları aldık. Ondan sonra ön fren tamir kitlerini aldık ikisini. Şu şekilde sağlı sollu. Şunlar da değişmişken arka burası söküldü komple. Arka fren tamir kitleri yine sağlı sollu aldım. Yine Arma Oto'dan orijinal bijonları bu şekilde 20 adet, hepsini sıfırlıyorum. Bunlar değişecek. Ondan sonra başka şunu aldık. Bu eskisiydi zaten. Şu el freni balataları yaylarıyla birlikte görmüş olduğunuz gibi bakın. Bu da balataları sıfır. 10 numara 5 yıldız. Bunların hepsi değişecek. Şöyle göstereyim. Ayrıyeten arka bilyelerini aldık. Flanş bilyeleri. Çünkü flanşında sıkıntı çıktı. Bunların bilyeleri de komple değişecek. Bilyeler ölmüş. Onları da gittik yine aynı şekilde aldık hepsini tek tek. Güzelce yaptırdık. Tabi bu arada şöyle bir şey var. Çıkmacıdan aldığımız flanşı, üstündeki flanşa maalesef ki şöyle bir şey yapmışlar. Çok kötü bir şey yani, bunu böyle nasıl yaptınız siz, nasıl becerdiniz tabi bilemiyorum. Kim yaptığını da. Şöyle saçma sapan bir Buna ne deniyor Tamer abi? Yuva mı açmışlar? Şu.
Flanş, aks flanşı.
Yok, aks flanşı da şunları yapmışlar ya.
He, bunlara şey diyorlar ya.
İçine yapmışlar. Şöyle saçma sapan bir şey yapmışlar. Yuvaları ölmüş.
Yay takmışlar onlara ya.
Yay takmışlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. O kadar kötü ki yani Allah korusun yolda bir şey olsa mahvolurduk. Biz bunu da normalde aslında tornacı bunları delebilirdi buralardan. Biz onu yaptırmadık. Bu parçayı yedeğe ayıracağız. Daha sonrasında buraları ben deldirttirip kapattırıp yine orijinal şekilde yaptıracağım. Bu da yedekte duracak. Burayı da takmıştı zaten. Biz ne yaptık? Gittik. Çıkmacıdan orijinalini bulduk. Çıkma parçasını. Bunun zaten sıfırı yok. Arma Oto'ya sordum. Onun da bu parçanın da bir tane deliğinde sıkıntı vardı. Yani şu bijon, yani şu 1, 2, 3, 4, 4 tanesi iyi. Şunu da tornacıda güzel şekilde onların yaptığı gibi değil ama yani hakikaten usulüne uygun şekilde yaptırdık. Bizim burada Adana'da güzel bir tornacımız var. Ali abi. Eski istasyonun orada. Çok güzel sanatkarlar insanlar. Yani işinin ehli insanlar. Orada yaptırdık. Tek tek de denedik. Hepsi, bütün yani lastiklerimizin hepsi orijinal bijonlarıyla değişecek. Şu ağızları tek tek hepsine düzgün şekilde olacak. Yani bunların hepsini düzelttim mi ben? 10 numara 5 yıldız olacak arkadaşlar. Şu bijonu da tekrardan, hatta bijonlar buradaydı. Buraya koyayım. Parçalar bu şekilde. Hepsini halletmiş olduk. Tabii bu bizim, ben öğlene doğru geldim Tamer abinin yanında. Sabah onun da işleri vardı arabayla ilgili. Yani başka arabalarla ilgili onlarla uğraşıyordu. Öğlen yanına geldim. Yapmaya başladık. İşte debriyajı alt merkezinde sıkıntı çıktı. Onu değiştirdik. Sonra gidelim dedik parçacıya, yenisini aldık. Geri geldik falan filan. Tornacıya git, çıkma parçayı al, yap derken işte saat 6:30 oldu. Mesai zaten bittiği için o da yavaş yavaş toparlıyor ortalığı. Yarın onu değiştireceğiz. Bu arada şunu da uydurma yapmışlar. Bu borusu, yani kendi borusu değil. Onu da bulduk. Şöyle orijinal borusu. Debriyaj şeylerine giden. Onu da takacağız düzgün şekilde. Onları da yapacağız. Onları da yaptıktan sonra tertemiz olacak aracımız. Şuranın hortumu vardı buraya gelen. O hortumun da ben yenisini alacağım zaten. Güzel şekilde. Bu işlemlerimizin hepsi bittikten sonra aracımız bitmiş olacak. Durum bu arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.
Evet, bugün de kaldığımız yerden devam. Şimdi parçaları getirmiştik. Tamer abi şu ön merkezleri değiştiriyor. Onu da değiştirirken çekeyim size. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunlar almış olduğumuz yeni tamir kiti. Bunlar pistonları arkadaşlar. Şu üstünden çıkanlar herhalde.
Evet.
Şu da üstünden çıkan. Şu bize ait mi abi?
Evet. Tahliye memesi.
Heh, tahliye memesi. Şunlar eskiler çıkarttı. Şurada da keza bir lastik daha var. Hep ölmüş abi bu lastikler ya zaten. Mahvolmuş. Bakın arkadaşlar şimdi orayı güzelce temizledi Tamer abi. Yağladı. Takıyor. Tabi bunları çıkartırken de oksitlenmişti herhalde. Onları da temizledik.
Tabii. Sesi duydun mu?
Aynen.
Bak burada gibi pastıyla.
Böyleydi. İşte şunlar eskiler, şunlar yeniler. Aradaki farkı tahmin edebiliyorsunuzdur. Abi sen değiştirirken ben şu şeyi göstereceğim. Bu arada arkadaşlar ben de yalıtım malzemeleri almıştım. Onları şu hemen göğsün altını söktüm. Güzelce buraları. Burayı söktüm, orta torpidoyu. Şunların arkasını yalıtım malzemesi yapayım diyorum. Temizleyeceğim bunları şimdi güzelce. Tek tek tertemiz yapacağım. Şu borusunu falan düzelteceğim. İşte şuralar, şu altına bir yalıtım malzemesi yapayım diyorum. En azından buradan gelen sesi kesmiş oluruz. Ek olarak dün arka flanşın bilyelerini aldım demiştim ya. Şurada hemen zaten burada onlar da. Bunları sıkmak için, daha doğrusu şurada bir aparatı var şu. Bunun içinde biz özel tornacıda bir somun yaptırdık böyle lokma şeklinde. Şu şekilde bakın. Bunu sıkmak için şunu içeriye girecek. Bunu sıkacağız. Yoksa hiçbir türlü sıkamayız diye, parça ölür diye öyle bir şey yaptırdık tornacıda. Onu da görmüş olun yani. Bu şekilde onu da ben buraya koyayım. Şimdi devam edeceğim. Şu yan tarafı da söktüm. Oranın altını da söktüm. Oranın altını da temizleyip güzelce silip falan yalıtım malzemesini yapıştıracağım. Zaten orayı da düzeltmiş Tamer abi. Toparlayacak, tertemiz olacak. Bu sol taraftı yaptığı. Sağ tarafınkini değiştirmiş.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuranın lastiği kötüydü. Oranın lastiğini yeniledik. Oturmamıştı tam şunları. Ondan sonra yani ufak ufak arabamızı topluyoruz bakalım. Murat da arabayla uğraşıyor. <laughs> Arkadaşlar bu eski araçları yapmak hakikaten çok zor. Yani zaman, emek isteyen bir şey. Yani yapanlar zaten bilir gayet iyi. Hakikaten kolay bir şey değil. Parçacıya gidiyorsun, geri geliyorsun, tornacıya gidiyorsun, çıkmacıya gidiyorsun, geri geliyorsun, bitmiyor. Yapıyorsun falan filan derken bir sürü zamanınız geçiyor. Hakikaten ciddi anlamda bir emek harcanıyor. Yani bu araçların kıymetini bilelim. Burada da işte hani göstermiştik. Dizide oynayan araç. Bu da benim aracım.